Sevgili izleyicilerimiz, programımıza kaldığı yerden birbirinden başarılı konuklarımızla devam ediyoruz. Sizlere Adana'dan sesleniyoruz. Hırdavat sektörüyle karşınızdayız. Bu alanda aklımıza gelen bütün soruları Peker Hırdavat işletme sahibimiz Fatih Beylerden öğreneceğiz. Ama gelin öncelikle kendilerini ve bu güzel işletmeyi de bir tanımış olalım. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bir sizleri tanıyabilir miyiz? Fatih Bey kimdir?
Ben Fatih. İş yerini Adana Yüreğir ilçesinden.
Çok memnun olduk efendim. Burada işletme sahibiyiz. Babadan oğula devreden bir firma aslında burası. Geçmişten günümüze geliş sürecimizde neler yaptık? Ne zaman açıldı burası?
87'den beri burası açık. Önceden köylü garajı olarak daha çok adlandırılıyordu. Buraya daha çok köylüler gelip gidiyordu. O zamandan bu zamana devam eden bir işletme sektörümüz var. Hırdavat üzerine elektrik, su, sonra yani tarladaki tüm ekipmanlar diyelim. Yani elimizde mevcut. Bunlarla ilgili
Yani günlük hayatımızda ihtiyacımız ne oluyorsa burada bulabiliyorlar mı?
birçoğunu burada bulunduruyoruz. Bulamadıklarımızı da temin edebiliyoruz.
Başka yerlerden. Zaten civarımıza baktığımız zaman yine sizlerle çok fazla aynı işi yapan firmalarımızı gördük gelirken de. Peki ürün kalitesi açısından geldikleri zaman envai çeşit kalitede de ürün vardır. Örnek veriyorum bir musluk. Bu kalite prensibiniz nedir? Özellikle belli bir kalitedeki ürünleri bulunduruyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim. İki çeşit kalite vardır. İyisi veya kötüsü. Kötüsünün kullanılmayacak derecede kötüyse iş yerime hiç bulundurmuyorum. Yani iş görülebilecek, sadece bir defa kullanılabilecek bir şeyse yine ikinci kalite ürünler bulundurabiliyoruz.
Ama onun dışında aklımıza gelen bütün ürünler burada çeşit çeşit bulunabiliyor.
Tabii.
Şunu da sormak istiyorum efendim. Aynı zamanda sosyal medya satışlarınızda da varmış diye düşünüyorum.
Instagram üzerinden sadece maksat sordukları zaman ne iş yapıyorsunuz? Instagram üzerinden ürünlerimizi sergileyebiliyoruz. Herhangi bir e-ticaret platformunda yokuz.
Ama oradan da temin edebilirler talep üzerine diyelim.
Tabii.
Yine dediğimiz gibi burada aslında sizler gibi aynı iş yapan farklı firmalarımız da var. Peki sizin bu noktada farkınız nedir? İzleyicilerimiz buraya geldiğinde öncelikle neden Peker Hırdavat'ı tercih etmelidir?
En iyi iletişime geçebilecekleri yer bura olduğunu düşünüyorum. Zaten çevredeki esnafları gezdiklerinde bizi tercih edeceklerini düşünüyorum.
Yani hem kalite hem güler yüzlü bir hizmet, yardımcı olmak açısından da aslında kendi tecrübelerinize yansıtmış oluyorsunuz sanırım.
Tabii ki yani o şekilde en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burada yok diye bir kelime yok.
Yani bir şekilde temin edilir, bulunur, getirilir.
Yoksa da getiriliyor.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sosyal medyadan satışlarımız var dedik. Bölgemizi söyledik. Bölge olarak tam olarak nerede bulunuyoruz? Bunu da tekrar bir almış olalım.
En yakın büyük bir bina olarak Hilton San'ın hemen karşı arasında Kozan Çarşısı, Köylü Garajı, Hırdavatçılar Çarşısı olarak da geçer bura. Bu şekilde bulunabilir.
Gayet işlek bir nokta. Ulaşımı da kolay. Herkes ulaşabilirler kolaylıkla.
Evet.
Peki sosyal medyadan vesaire ulaşmak isterlerse ne yazmaları yeterli olur?
Peker Hırdavat.
Peker Hırdavat'tan farklı sosyal mecralarda bulabilirler diyelim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Vermiş olduğunuz güzel bilgiler için artık sizlerle röportajımızın sonuna geliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sonuna gelirken izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani bizi tercih ederseler hem kalitenin hem de iletişimin ne kadar güzel bir şey olduğunu kendileri de görürler.
Evet, kaliteli ürünlere de sizlerle sahip olmuş olurlar diyelim. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Adana'dan seslendik. Hırdavat sektörü günümüz hayatımızda çok çok önemli olan bir sektör. En kaliteli hizmetleri de almak isteriz. Peki burada en kaliteli hizmeti nereden alabiliriz? Cevaplarımızı almış olduk. Peker Hırdavat'tan Fatih Beyler'den alabiliriz diyelim ve bir sonraki başarılı konuğumuza geçelim. Hoşçakalın.